Merhaba çocuklar, bugün sizlerle Scratch platformunda kare, üçgen gibi şekiller çizeceğiz. Bunun için Scratch'in programını kullanabilirsiniz. Aynı zamanda web sürümünden oluştura basıp kendi projenizi hazırlayabilirsiniz. Dilerseniz üyelik oluşturabilirsiniz. Üyelik oluşturmadan direkt olarak oluştur butonuna basıp projenizi hazırlayabilirsiniz. Bunun için ben web editörünü kullanıyorum ve oluştura bastığımda karşıma proje sayfam geliyor. Proje sayfamda kullanacağım kod bloklarını ben genelde örnekler üzerinden giderken anlatmayı tercih edeceğim. Bugün dediğim gibi bir çizim yapacağımız için buradaki eklentiler kısmından kalem eklentisini kullanacağım. Geldim ve burada kuklan ile çiz kısmında farklı gördüğünüz gibi eklentiler de var. Kalem eklentisini seçtiğimde bu şekilde blokların geldiğini görüyorum. Kostümler kısmında benim karakterimle ilgili kostümler yer alıyor ve burada farklı ayarlamalar yapabiliyorum. Kostümümün rengini değiştirebiliyorum, üzerine yazı yazabiliyorum vesaire. Yine aynı zamanda kukla seçebilmek için, kuklamı değiştirebilmek için buradan ya Scratch'in bana sunmuş olduğu kuklalardan seçimler yapabiliyorum ya da bilgisayarımdaki yüklü olan herhangi bir kuklayı buradan yükleyebiliyorum. Bilgisayarımdan yükle diyerek bu şekilde yükleyebiliyorum. Aynı zamanda sürpriz diyerek rastgele bir mesela şimdi kutup ayısı geldi. Rastgele bir kuklamın gelmesini sağlayabiliyorum. Çizim kısmında kendim bir kukla oluşturuyorum. Dekorlar kısmı için de aynı şey geçerli. Dekorlar kısmı bizim arka plan resmimiz ve buradan istediğimiz bir dekoru ekleyebiliyoruz. Mesela işte burada farklı dekor seçenekleri mevcut. Ben dümdüz bir mavi alan yapmak istedim. Bu şekilde dekor seçebiliyorum ya da dediğim gibi bilgisayarımdan yükleyebilirim. Sürpriz gelmesini sağlayabilirim ya da kendim bir dekor çizebilirim. Kalem etkinliğine, kalem eklentisine tıkladığımda geldiğini söyledim. Şimdi mesela yeşil bayrağı tıklandığında bir üçgen çizmesini istiyorum. Bu yüzden olaylardan yeşil bayrağı tıkladığında diyorum. Benim kod satırlarım buraya yazılıyorken burada çıktısını görüyorum aslında. Yani yeşil bayrağı bastığımda buradan büyütüp kodlarımın çalıştığı şekliyle nasıl işlemler yapıldığını görüyorum. Buradan büyütüp küçültebiliyorum. Eğer büyük kodlar yazacaksam ekranımı daha düzgün bir şekilde kullanabilmek için bu şekilde daha genişletebilirim, açabilirim.
Kuklam var. Kuklam şu an mesela ben dekorlara kod yazıyorum. Ama kuklaya kod yazmak istiyorum. Bunun için bir kukla seçten geldim ve buraya pencil diyeceğim. Kalem ekleyeceğim ve kalemimle işlemler yapacağım. Ben kalemimin gözükmesini istemiyorum. O yüzden buradan göster gizle seçeneğinde gizle seçtim. İsmini değiştirebilirim. Kalem yapabilirim mesela. Büyüklüğünü, yönünü değiştirebilirim. Bu gibi ayarlamaları da buradan yapabiliyorum. Bahsettiğim gibi kalem yeşil bayrağı tıkladığım zaman öncelikle görünmesin, yani gizlen olsun. Zaten ben burada gizledim. Ama göster dediğimde de gizle bu bloğumu koyduğum için görünmeyecektir. Daha sonra kalem kısmına geldim ve başladığında en başında çizili olan şeyler silinsin. Yani tümünü sil, kalemle yapılan her şeyi en başta sil. Sonra kalem rengini mor yap diyebiliriz. Ve daha sonra kalemi bastır diyorum. Yani çizmesi için kalemi bastır diyorum. Sonra hareketlerden öncelikle belli bir yöne doğru yönelmesi gerekiyor. Burası 90 yön olsun. Yani önce bu tarafa doğru gitsin. Sonra üçgen olması için ne yapması gerekiyor? Tekrar etmesi gerekiyor. Kaç defa tekrar etmesi gerekiyor? Üçgen çizeceğim için kontrolden geldim, olaylardan diyorum ki 3 defa tekrarla. Peki 3 defa tekrarladığında ne kadar ileri gitsin? Burada 50 adım ileri gitsin diyelim. Ve daha sonra kaç derece dönecek? Kaç derece dönecek? 120 derece. Üçgen çizdiğimiz için 120 derece olacak. Bir kare çizseydim kaç derecelik açılarla dönecekti? 90 derecelik açıyla dönecekti. Aslında burada şunu anlamış oluyoruz. Kodlama sadece buradaki blokları yerine yerleştirme değil. Yani matematiksel düşünme, mantıksal düşünme, geometri, fen bilgisi, bütün konuların birleşimi aslında. Yani kesinlikle STEM çalışmalarından ayrı olarak düşünülemez bir ders. Burada 120 derece dön dediğimde şimdi yeşil bayrağı bastım ve çalıştırdım. 50 adım git yerine 100 adım gittiğinde daha fazla ilerlediğini göreceğim. Ben burası yerine değiştirip, yani buradaki bu tarafa dönmek yerine bu tarafa dön deseydim, bu tarafa doğru 120 derece diyelim. Bakalım ne gibi bir değişiklik olacak. Bu sefer gördüğünüz gibi yukarı doğru bir üçgen çizmiş oldu.
Şimdi devam edelim. Şimdi ne çizelim mesela? Kare çizelim az önce bahsettiğim gibi. Şimdi buraya kadar olan kısmı zaten aynı. 90 yönüne dön dedim. Peki bu sefer ne diyeceğim? 4 defa tekrarla diyeceğim. 100 adım gittikten sonra kaç derece dönmem gerekiyor? 90 derece dönmem gerekiyor ki bir kare çizebileyim. Kalem boyutumu da, yani kalem kalınlığımı da ayarlayayım. Eğer bir arttır dersem giderek kalınlaşmaya başlar. Ben kalem kalınlığını buradan kaç yap diyorum? Kalem kalınlığını 3 yap diyorum. Böylelikle daha görünür olan bir şekil çizmek istiyorum. Bakın yeşil bayrağı bastığımda bir kare çizmiş oldum. Şimdi bir altıgen çizmeye kalktığımızda tekrar bakıyorum, gizle, tümünü sil kalsın. Kalem rengini bu sefer farklı bir renk yapalım. Mesela böyle güzel bir yeşil olsun. Sonra kalemi bastır ve kalem kalınlığını 3 yap dedik. 90 yönüne doğru yönelsin. Bu sefer dediğim gibi bir altıgen çizeceğim için 6 defa tekrarla, 100 adım git. Peki altıgenin iç açılarını düşünecek olursak 60 derecelik açılarla dönmesi gerekiyor. Şimdi tekrar yeşil bayrağı bastığımda ne oldu? Bir altıgen çizmiş oldu. Ama burada kayma oldu. Ben kayma, yani yukarıdaki kısmı göremiyorum. Bunun olmaması için başlangıçta şunu yapabilirim. X 0'a 0 noktasına gitsin. Böyle olunca başladığımız yerden en azından gözükmüş olacak. Bu şekilde X 0'a 0 noktasında başladığında yeşil bayrağı bastığımda tam orta noktadan çizmeye başlayacak. Orta noktası demek ki neresiymiş? Burasıymış. 90 yönüne yöneldi. Bu şekilde çizdi ve sonuç olarak bir altıgen <clears throat> ortaya çıkarmış oldu. Sekizgen çizmek istediğimde 8 diyeceğim. Yine 100 defa tekrarla. Bu sefer kaç derecelik açılar yapacağım? 45 derecelik açılar yapacağım. Yukarı doğru çok büyüdüğü için ben 100 değil de 70 adım git diyeceğim bu sefer. Değiştirdim. Bakın bu sefer de bir sekizgen çizmiş oldum. Çember çizmek istediğimde ne yapacağım? Bunu düşünelim şimdi. Çember çizmek istediğimde de mesela 1 derecelik açılarla yapmaya çalışalım. 360 defa tekrarlamamız gerekiyor değil mi? 360 defa tekrarlayacağız. Ne yapacak? Birer adım gidecek ve kaç derece dönecek? Birer derece dönecek. Bu şekilde dediğimizde rengini de güzel bir kırmızı yapalım. Başlattım. Bakın şimdi bir üçgen, pardon çok özür dilerim, bir çember çizmeye başladım.
Ve böylelikle çemberimi tamamlamış oldum. Peki arka arkaya şekiller çizmek isteseydim, yani bunun yanında bir tane daha çember olsun ya da iç içe çemberler olsun, böyle spinograf gibi şekiller oluşturayım istiyorum. Bunun için ne yapacağım?